Merhaba arkadaşlar. Şimdi çubuğumuza, yani bu yardım çubuğuna, avatarımıza bolca biberon yüklemeyi size göstereceğim. Bunun için tekli biberonları bitirmiş olmanız lazım envanterinizde. Şunun gibi tıkladığımızda bir tane verdi. Hiç kalmamış olması lazım. Bakın iki biberonumuz kaldı. Bunları bitireceğiz. Ve bizi görüyorsunuz. Kullan diyor, 20'li paket. Ona yönlendiriyor. Yani bu aşamaya gelmiş olacak oyun. Açacağız envanterimizi. Buraya biberon yazıp evet 15'li paketi getireceğiz. Arkadaşlar bu yapmış olduğum hileyi daha önce videolarım var. Yem hilesinde, su hilesinde, gübre hilesinde ve enerjide de kullanabilirsiniz. Ama suda 30'lu paket, gübrede 25'li paketi kullanacağız. Ekranımız böyle açıkken Cheat Engine'imizi açıyoruz. Ben daha önceki videolarımda 6.2 ile yapıyordum. Çok çökme oluyordu onda. 6.3'te mükemmel, çökme çok nadir oluyor. Sorunsuz bir şekilde. Flash Player'imizi işaretledik. Duble yapıyoruz. Voleo Bittin diyoruz. 15'li biberonumuzu her iki kutucuğa da yazıyoruz. First scan diyoruz. Arada titreyenler olabilir, kırık linkler olabilir. Önce bir kontrol edelim aşağıya alıp. Aldık. Kırık link var mı diye bakıyoruz. Yok. Olsaydı buradan silip next scan, next scan yapacaktık 7-8 kere. Düzeltecektik. Bir tanesine basılı tutarken CTRL ve A harfine basıp hepsini topluyoruz. Çift tıklayıp açıyoruz. 2000 tane çubuğumuzun ucuna yükleyelim. Bir tane tıkladık. Gördüğümüz gibi olduğuna dair tarlanın rengi değişiyor. Bir 10 saniye kadar bekleyip oyunu tazeleyeceğiz. Evet. Ben oyunu tazeleyeceğim. Açılınca tekrar sizlerle beraber olacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2000 tane yapmıştım. Oyunu tazelerken olmadı mı diye 2 kere 3 kere hayvanlara tıkladım. 2-3 tanesi gitti. 1997 tane biberonumuz oldu. Bu ne demek? Yani bu mouse'unuzdan 2000 kere hayvanlara tıklayabileceksiniz. Yalnız burada enteresan bir konu var. Mesela diğer hesabımda hayvanın üstüne getiriyorsunuz. Bakın 2 biberon sonra büyüklüğe erişeceğini tıklıyor ama diğer hesabımda orada 1900 tane olduğunu gösteriyor. Bunu da göstermedi. Göstermedi ama çalışacak tabii ki. 2000 kere biberon ihtiyacınız olmayacak. 2000 kere hayvan büyütmüş olacaksınız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.